Sergimin adında yer alan nadire kabinesi birçok kişi için bilinmez bir terim. Bu nadire kabinesi aslında 16. yüzyıldan itibaren koleksiyoncuların topladığı kendilerine özel bazı objeleri biriktirerek müzeciliğin oluşması üzerine bir terim. Zaman içerisinde müzeler bu nadire kabinelerinden oluşuyor. Ben de bir nevi koleksiyoncuyum aslında. Birçok parçaya topluyorum. Yaklaşık 14 çeşit farklı koleksiyonumuz var eşimle. Dolayısıyla bu topladığım işler zaman içerisinde yaptığım resimlere, yerleştirmelere, fotoğraflara, her şeye yansıyor. Zaman zaman zaten elimdeki bu objelerden faydalanarak işlerimi oluşturuyorum. Ya da kafamda bir seri oluştuğunda bu seriyi destekleyebilecek objeleri arıyorum. Ve bu işte bit pazarları olsun, antikacılar veya değişik yerlerden bulduğum kadarıyla toplayıp onları işlerimde kullanmaya gayret ediyorum. Bir nevi destek unsuru oluyor benim için bu. Burada gördüğünüz sergi Döne Otyam ve Feride Edigen'in atölyeme gelmesiyle başlayan bir süreç. Bu süreç içinde işte benim etraftaki ıvır zıvır, koleksiyon artıkları vesaireyi gördükten sonra bunları neden hani sergileme olanağı tanımıyoruz, neden böyle bir şey yapmıyoruz diye bir konu geçti aramızda. Sonra bu galeri açıldı, onların önderliğinde yine. Daha doğrusu buraya galeri demem doğru değil çünkü buranın adı MeshRu İstanbul, bir nevi platform. Çok fazla kar amacı güden bir kurum değil. Daha çok uzun vadeli sergiler üzerine gitmeyi planlayan bir kurum. Dolayısıyla benim sergim de bu nedenle 6 ay sürecek. Adeta bir müze sergisi gibi. Ve bana bu şansı verdikten sonra onlar bütün bu gördüğünüz 4 duvarı diyeyim ya da 3,5 duvarı yeni baştan ben tasarım olarak yaptırdım. Ama bu olayı ben daha intim bir hale, daha özel bir hale getirmek istedim. Bunun için de daha kapalı, daha loş bir alana ihtiyacım vardı. Burayı bir atölyeye çevirmeyi düşündüm. Kendi atölyemden çektiğimiz fotoğraflarla atölye ortamını yaratıp aynı zamanda o fotoğraflarda yer alan bir nevi objeleri de buraya getirerek, hepsini tabii getiremiyoruz ama Gelenleri gördüğünüz gibi atölyede böyle bir iz düşümü gibi ya da bir dualite gibi aynı metnimizde yer alan aynen yılan ve kadın için kullandığımız dualite ikilemini de bir şekilde bu görsel yerleştirmede görüyoruz. Yani burada aslında kendi atölyemdeymişim gibi kendi koleksiyonlarımı dan parçaları, tabii ki bunun çok daha fazlası var bende. Ama burada sergileme alanımızın bu kadar olması nedeniyle bütün bu rafları bir ev gibi, bir atölye gibi düzenleyip onlardan bir takım örnekler ve ardından bunlardan faydalanarak yaptığım eserlerden <laughs> örneklerin yer aldığı bir sergi oluyor bu. Bu da ne demek? Mesela ana örnek aslında kadının tanrıça mitolojide yer alan, özellikle Yunan mitolojisinde yer alan tanrıça kadınların yılan simgesiyle özdeşleştirilmeleri bana çok ilginç geldi. Dolayısıyla burada gördüğünüz resimlerin bütün yani hem tümü tanrıça kadınların isimlerini taşıyor ve bu kadınlar gerçekten hani mitolojide ve bu mitoloji edebiyatında yer alan isimlerden oluşuyor ve bunlar tanrıçalar ve insanlar bunlara saygı duyuyor. Hem korkuyorlar hem saygı duyuyorlar ve bunlar hem yaratıcı hem de öldürücü kuvveti kendi bedenlerinde bir araya getirmiş insanlar <laughs> olarak görülüyor kadınlar o dönemde ve dolayısıyla bunlar tanrıça olarak isimlendiriliyor. Gelin görün ki günümüzde bu tanrıça olarak isimlendirilen kadının yeri mutfağından ibaret bir hale getirildi. Yani o da en son yaptığım resim olan, özellikle bunu vurgulamak için yaptım. Kadına özel bir dilek ağacında var olması <laughs> gereken nelerdir? Baktığınız zaman benim resmimde tencere, tava, mikser, fırın vesaire. Yani bir evi ev yapan bu tencere, tava, mikser midir sadece? Yani kadını da kadın yapan sadece evde yaptığı yemek, yıkadığı bulaşık mıdır veya yıkadığı çamaşır mıdır? Bu varlığın, dünyanın %50'si olan bu varlığın zeka derecesi zaten erkeğe göre nispeten üstün. Dolayısıyla neden kullanılmıyor mesela? Yani biraz da hani ironik bir şekilde bunları ben çünkü çok Nasıl diyeyim, tribünleri oynamayı seven bir sanatçı değilim. Yani direkt bir şeyi direkt yansıtmak bana göre değil. Ben dolandırarak anlayabileni anlatmayı seviyorum. Dolayısıyla bu da ironik bir şekilde kadının başlangıç tanrıça noktasıyla sonucu ev hanımı noktasına getiriyorum ve hem objelerle hem düşüncelerle hem biriktirilmiş çeşitli şeylerle sergiyi destekliyorum. Aslında bu serginin başlangıç noktasını kalem koleksiyonumuz tetikledi. Kalem koleksiyonumuz, eşimle yaptığımız kalem koleksiyonu bir nevi bizim kişisel tarihimizi de simgeliyor. Çünkü bu kalemlerin hepsinde bizim gittiğimiz bir müze, galeri, sanatla ilgili bir alan, bir şehir veya bir ülke. Yani oranın logosunu taşıyor olması önemli bu kalemlerin. Bu ne demek? Onlara baktığımız zaman biz bunlara gittik, bunları gördük ve bunlar hakkında düşündük. Bir nevi bu bizim kişisel tarihimizi de oluşturuyor. Çünkü insan çok kolay unutabiliyor. Ama ben şu kalemlerime baktığımda gittiğim sergilerin hepsini hatırlıyorum, ülkeleri hatırlıyorum. Dolayısıyla bu çok bizim için değerli bir koleksiyon haline geldi. Her gün artıyor tabii gidilen, görülen yerlerle. Hem ürüyor hem anılarımız birikiyor. O açıdan bu bir yandan da burada gördüğünüz farklı bir nevi şeyler var. Eğitim afişleri var. Onlara da değinmek isterim. Eğitim afişleri işte herhalde 30'lu 40'lı yaşlardan itibaren okullarda anatomi derslerinde gösterilen kadın erkek anatomisiyle ilgili figürlerden oluşuyor. Ben bulabildikçe bunları topluyorum. Eski tarihli ve değerli parçalar. Ben bunların üzerinde oynuyorum çünkü çoğunun üzerinde aslında cinsel organ olmuyor. Yani çocuklara cinselliği bir nevi mesafeye alarak açıklamak istemiyorlar anladığım kadarıyla. Birçoğunda ne erkek ne kadında cinsellikle ilgili bir vurgu görünmüyor. Dolayısıyla ben onu kendi dokunuşlarımla değiştirip, zenginleştirip hem onlara bir cinsellik kazandırıyorum hem de bir nevi eleştiri diyebiliriz buna.